Muhteşem Jest S S K B A yumuşak G K U R'lu emeklilere geldi. on sekiz otuzda duyuru yapıldı, ay bitmeden cepler dolacak. S S K ve Bağkur'lu emeklilere maaş zammı öncesi muhteşem jest geldi. on sekiz otuzda yeni duyuru yapıldı, emeklilere Aralık ayı bitmeden ek ödeme verilecek. iki bin yirmi dört yılı Ocak emekli maaşı zammı için geri sayım sürerken emekli vatandaşlar da heyecanla zam oranlarını takip ediyor, milyonlarca emeklinin gözü kulağı hükümetin yapacağı açıklamalara çevrildi, sadece hükümetten değil bankalardan gelen açıklamalar da emekliler tarafından yakından takip ediliyor. on beş milyon emekli vatandaş için güzel bir haber Aralık ayı bitmeden verildi, maaşı yedi bin altı yüz sekiz bin beş yüz dokuz bin ila on virgül sıfır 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 T L olan emekliler hemen başvuru yaparak ek ödeme alabilecek. Nokta İşte emeklilere güzel haberin detayları. Emekli maaşı zammı için geri sayım sürüyor, şu anda beş aylık emekli maaş zammı oranları netleşti. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan son veri ile birlikte S S K ve Bağ-kur emeklisine verilecek enflasyon zammı yüzde otuz dörde yakın oldu. Şimdi üç Ocak iki bin yirmi dört tarihinde açıklanacak olan Aralık ayı enflasyon verileri bekliyor bekleniyor. Bu verinin de belli olması ile birlikte altı aylık enflasyon zammı kesinleşecek. Ek olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması beklenen refah payı zammı da maaşlara eklenecek. Emekliye beklenen zam oranı yüzde elliye yakın. Ocak iki bin yirmi dört emekli maaşı zammı için beklentiler her geçen gün artmaya devam ediyor. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan son verilere göre beş aylık S S K ve Bağ-kur emeklisi zam oranı yüzde otuz dörde yakın çıktı. Şimdi gözler üç Ocak iki bin yirmi dört tarihinde açıklanacak olan Aralık ayı enflasyon rakamlarına çevrildi. Aralık ayında da yine yüzde üçün üstünde bir enflasyon beklentisi var. Bu durumda yüzde otuz yedilik bir zam oranı kesinleşmiş olacak. S S K ve Bağ-kur emeklisine yapılacak zam oranı refah payı sonrası belli olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da en az yüzde on refah payı açıklayacağı tahmin ediliyor. S S K ve Bağ-kur emeklisine enflasyon zammı ve refah payı zammı yüzde kırk yedi civarında olacak. Uzmanlar ise yaklaşan yerel seçimleri işaret ederek beklenen en az zam oranının yüzde elli olmasını tahmin ediyor. Aralık ayı bitmeden emekliye jest var. Diğer yandan emekliler için başka jestler de bankalar tarafından gelmeye devam ediyor. Birçok bankada emekliye yönelik promosyon kampanyaları Aralık ayına özel olarak arttırıldı. Emekliye yüksek promosyon fırsatı sunan bankalar ise şöyle. Yapı Kredi Bankası, emekli maaşı alanlara Yapı Kredi Bankası'ndan Aralık ayında verilen promosyon miktarı dokuz bin T L'ye yükseldi. İş Bankası, emeklilere Aralık ayında en yüksek promosyon veren bankalardan biri de Türkiye İş Bankası oldu. İş Bankası'nın yeni promosyonu yedi bin beş yüz T L'ye kadar çıkarken maksimum kart ve ek kart kullananlar için de ekstra iki bin beş yüz T L'lik promosyon desteği var. Garanti B B V A, emekli maaşı alanlara Garanti Bankası'nın sunduğu yeni promosyon miktarı yedi bin beş yüz T L oldu. Bunun yanı sıra beş yüz T L'lik harcama sözü verenlere de bin T L bonus fırsatı sunuluyor. T E B, emeklilere Türkiye Ekonomi Bankası tarafından da beş bin ile yedi bin beş yüz T L arasında değişen promosyon veriliyor. Şekerbank, emekli maaşı alan ve Şekerbank'a taşıyanlar için üç bin T L ile beş bin T L arası promosyon imkanı sağlanıyor. I N G Türkiye, I N G Bank'ın emeklilere sağladığı yeni promosyon ise sekiz bin beş yüz T L oldu. Ayrıca dört adet otomatik ödeme talimatı veren emeklilere dört bin T L'de ek promosyon sağlanacak. Yeni emekli P R O M O S Y O N L A R I için son tarih. Bankaların emeklilere sunduğu promosyon fırsatları otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olacak. Ocak ayında emekli maaşlarına yapılacak artışla birlikte promosyon miktarlarının da yükselmesi bekleniyor.